Çok açmıyorum ki sesim daha şey çıksın.
İçinde hasret varsa güzel, dargınlıktan değil, bir arada olamamaktan bahsediyorum. Sarılıp yatmak kadar elbisesine sarınıp yatmak da güzel.
Sen bunu bir al, ben geliyorum.
Onunla rakı içmek kadar o içemiyor diye rakı içmemek de. Onunla el ele yürümek kadar onu uzaktan seyretmek mesela. Bir günü beraber geçirmek de güzel, bir kahve için beş dakika uğramak da. Her halini ezbere bilmek yerine yüzlerce resmini ezberlemek mesela. Bence aşk içinde vesvese varsa güzel, paranoyadan değil, onu kendinden çok düşünmekten bahsediyorum. Bal gibi teni dökülürken yatağa üzerini örtmek de güzel, onun gözü görmesin diye. Geçmişin izlerini silmek mesela, çocukluğunu unutmak pahasına. Bence aşk içinde sefalet varsa güzel, parasızlıktan değil, imkansızlıktan bahsediyorum. Öl desen ölür de hani, gel desen gelemez ya, işte o mesele.